Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Kadir Ateş de emeklilere yönelik verilen ikramiyeye değinerek eleştirilerde bulundu. Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Kadir Ateş, partisinin haftalık değerlendirme toplantısında Emeklilikte Adalet Derneği İl Temsilcisi Süleyman Yamak'la bir araya geldi. Ateş burada yapmış olduğu açıklamada emekliye verilen beş bin lira ikramiyede bile tüm emekliye vermeyerek adil olmayan bir uygulamaya imza attılar. Ne demek çalışan emekliye ikramiye vermemek diyerek tepkisini dile getirdi.
Bir gün, bir ay, bir veya birkaç yıl işe geç başlamış olmaları nedeniyle aralarında benzer ve hatta daha fazla prim ödemiş olmalarına rağmen e, emekliliğe ulaşamamalarıyla kendilerini ikinci sınıf vatandaş olarak hissetmelerine sebebiyet verdi. Bu kadınlarda on yedi, erkeklerde ise yaklaşık yirmi yıl e, bir fark oluşmasına sebep oldu. Bu adaletsizliğin ortadan kaldırılmasını istiyorlar. Saadet Partisi olarak çalışma hayatında iş barışını ortadan kaldıran ve emekçilere mezarda emekliliği reva gören emeklilerin ve fazlasıyla mağdur edildiği bu haksızlıklara karşı milyonların sesi olmaya devam edeceğiz. Adında adalet olmasına rağmen adaleti neredeyse tüm kurum ve uygulamalardan kaldıran A K P hükümeti yaptıkları hataları bir an evvel düzelsin istiyoruz. İnsanımız kendilerine bir kez daha inanıp yetki verdi. Daha bu ay emekliye verilen beş bin T L ikramiye ile bile e, tüm emekliye vermeyerek bir kez daha bir adaletsizliğe e, adım atmış oldular. Ne demek çalışan emekliye beş bin T L ikramiye vermemek?